Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Bu kesitte ihtecce ala fiil harfi cer kullanımını göreceğiz. İhtecce ala nokta noktayı protesto etmek, nokta noktaya karşı çıkmak anlamında kullanılan bir fiil harfi cer yapısı. Burada lütfen dikkat edin. İhtecce ala protesto etmek şeklinde öğrenmiyoruz. İhtecce ala nokta noktayı protesto etmek, nokta noktaya karşı çıkmak şeklinde bu harfi cerin nerede kullanılacağını bilerek öğrenmemiz bizim için oldukça önemli. Şimdi örnek üzerinden inceleyelim. İhteccel muvatinûnel gâdibûn ala irtifâ'i tekâlifil maişeti mutalibînel hukûmete bittikhâzi icraatin fevriyetin. İhtecce protesto etti. Kim protesto etmiş? El muvatinûnel gâdibûn, öfkeli vatandaşlar. Neyi protesto etmiş? İşte neyi sorumuzun cevabını ala harfi cerinden sonra alacağız. Ala irtifâ'i tekâlifil maişiyeti, yaşam maliyetinin veya maliyetlerinin artmasını protesto ettiler. Nasıl? Mutalibinel hukumete bittihazi icraatin fevriyetin, hükümetten derhal tedbir almasını talep ederek yaşam maliyetinin artmasını protesto ettiler. Bakın burada protesto eden kim? Fiilimizin faili el muvatinun el gadibun, öfkeli vatandaşlar. Neyi protesto etmişler? Ala harfi cerinden sonra gelecek yaşam maliyetinin veya yaşam maliyetlerinin artmasını protesto ettiler şeklinde kullanıyoruz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.